Bugün Gaziantep'imizin en büyük ilçesi Nizip'teyiz. Nizip'in en önemli tesislerinden bir tanesi atık su arıtma tesisindeyiz. Bu tesisin en büyük özelliği hem endüstriyel atıkları arıtması hem de evsel atıkları arıtması. 37 bin metreküp gün kapasiteli bir arıtma tesisi. Bunun 30 bin metreküpü günlük evsel atıklar, 7 bin metreküpü de endüstriyel atıklardan oluşuyor.
Biyolojik atık su arıtma tesislerinin normal biyolojik ya da fiziksel atık su arıtma tesislerine göre farklılıkları şu. Fiziksel arıtmada sadece kaba malzeme olarak adlandırdığımız suyun içerisindeki malzemeleri aldığınız ve ondan sonra ham olarak suyu bıraktığınız tesisler. Biyolojik atık su arıtma tesislerinde suyun içerisindeki karbon muhteviyatını ortadan kaldırıyorsunuz, karbonu giderebiliyorsunuz. İleri biyolojik atık su arıtma tesislerinde ise karbonun yanında azot ve fosfor giderimi de sağlayabiliyorsunuz. Şu an itibariyle GASKİ Genel Müdürlüğümüz bünyesinde 9 tane atık su arıtma tesisimiz, konvansiyonel arıtma tesisimiz devrede. Buradaki suların tabii ki arıtılmadan doğaya verilmesi buradaki bitki yaşamını, toprak örtüsüne çok ciddi anlamda zarar veriyordu. Yıllardan beri de bu zaten bu bölgenin kanayan bir yarasıydı. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin Hanımefendi'nin talimatları konusunda Nizip'te özel bir ilgi gösterildi. Özel bir proje yapıldı. Dediğim gibi Türkiye'de olmayan bir projeydi. Burada hem evsel hem endüstriyel tesisi yaptık.
Fırat bu bölgenin bir zenginliği. Biz Fırat'a sahip çıkmamız gerekiyor. Huzurlu bir şehir olabilmesi için, sürdürülebilir bir şehir olabilmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Bu tesislerde bu anlamda son derece hayati tesisler, hem şehrin dirençli olması hem de yeşil olması için olmazsa olmaz tesisler.